Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi el emeğiyle yaptığım Stitch açıyoruz öncelikle. Arkadaşlar, ilk defa kendi yaptığım bir Stitch açacağım ve ben zorlanırdım. Biraz kötü oldu. Açılış kutusu. Evet, ne olacak ya? El emeği göz nuru. Hadi, hadi. Evet arkadaşlar, içinden Stitch çıktı. Benim istediğim Stitch arkadaşlar ananaslı olan bu yani. Evet. Bakın buradan kes işareti yapmışım. Hemen keselim ve bakalım. Hop, bir dakika, kamera kaydı. Evet. Evet arkadaşlar, siz bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ne çıktı? Açamadım, durun. Ay, heyecandan açamadım. Ne çıktı arkadaşlar? Hemen hemen hemen. Aa evet. Arkadaşlar tam da istediğim çünkü şimdi arkadaşlar bunu anahtarlığını takalım. Şunu evde anahtarlık bulamam. <laughs> Hemen şunu takalım. Ops. Bir dakika. Tamam. Bunu nasıl yapacağız? Ops. Stitch biraz. Evet, oldu galiba. Deldik mi? Evet, deldik arkadaşlar. Sıkıştıralım. Evet arkadaşlar, Stitch'imizin son hali. Evet, şöyle bir kutudan böyle bir Stitch çıktı. Stitch. Yanlış söyledim. Stitch çıktı arkadaşlar. Ben çok beğendim. Yani kendi el emeği göz nuru olduğu için normalde biraz da saklayacağım kutusunu falan. Bu önüne falan düzeltirim. Bunu da bir yerde saklarım muhtemelen. Ben çok beğendim. Sizi çok seviyorum. Bay bay.